Evet, merhabalar. Arka tarafta güneş doğdu. Güneşin doğduğu görselleri de size göstereceğim. Artık tatil modundayım. 1 Temmuz'da parça parça tatilde olacağım. Onun için internet erişimi biraz sınırlı olduğu için kısa keseceğim. Hatta bu videoyu da düşük çözünürlüklü izleyeceksiniz. Temmuz ayına giriyoruz yarın itibariyle. Pazar sohbetini es geçmek olmazdı. Temmuz ayının ilk haftası bildiğiniz gibi 1 Temmuz 7 Temmuz arası GSR 2'li araçların hızlı bir şekilde satılacağı yine dönem olacak ama sonrasında İthal ürünlerde GSR 2 noktasında artık GSR 2'ye uyumlu ürünleri satmaları gerekecek. Geçmiş dönem sattıklarının %10'u kadar da hala satabilecekler. Bunun da yine son dönemdeki fırsat araçları olacak. Yerli ürünlerde ise iş değişik. Yerli ürünlerde 30 Ağustos'a kadar uzadı. Fabrikalar tatile girdi. Orada zaten eski ürünleri tüketmiş olacaklar. Bu noktada da baktığımızda eldeki stoklara göre 30 Ağustos'a kadar yine yerli ürünlerde fiyat avantajı olabilir ama ithallerde 7'sinden sonra fiyatlar GSR'nin de etkisiyle yukarı doğru tırmanacak. Tabii ki her zamanki gibi fiyatı arz talep belirleyecek. İkinci eldeki uygulamayla ilgili dün biraz konuları anlattım. 6 ay 6000 kilometrenin yıl sonuna kadar uzatılmasını ben düşüncelerimi anlattım ama düşüncelerime katılmayabilirsiniz. Bu bir bakış açısı. Yıllardır zaten ben bu işleri anlatıyorum. Yıllardır genelde haklı çıkıyorum ama düşüncelerime <laughs> genelde katılmayan insanların sayısı fazla oluyor. Zaten popülist yaklaşımlarla beraber her zaman ilerler piyasa. Tam tersi olduğunda zaten doğru hamleyi yapmış olursunuz. Çoğu zaman bunu da unutmayın. İkinci ele etkileyecek durumları zaten cumartesi sohbetinde konuşmuştuk. Önümüzde sıfır otomobille ilgili dediğim gibi 1 Temmuz 7 Temmuz haftası ithal bir ürün düşünüyorsanız yine bu ürünlere kanalize olmak lazım. Chery gibi markalar, Çinli markaları da düşünüyorsanız yine onlar da bildiğiniz gibi 7 Temmuz'dan sonra ekstra gümrük vergisi hem de GSR yüküyle karşı karşıya kalacaklar. Ama ellerindeki stoklar bir süre daha bulunduğu için hemen o tarih itibariyle fiyatlar çok yukarı tırmanmayacaktır. Belki Chery kampanyayı bitirir, liste fiyatına döner ya da ürün değişikliğine gidecekse elindekileri eritmek için belki daha da sert kampanya yapar. Bunu hep beraber gözlemleyeceğiz. Evet, sizin bu konudaki düşünceniz ne? Önümüzdeki ay sizce nasıl geçer? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.